Ay, çıkarmıyor mu bu?
Hadi arkada gitti gelir o.
Ama bundan kovmayacak.
Heh, tamam.
Kepçe geliyor, ben de.
Hadi kepçenle sen devam et. Ben bunlara devam edeyim böyle.
Kapıyı yavaş.
Vurdum ay. Yaralandı, yaralandı. Vurma, hızlı vurma, hızlı vurma, kırılır. Kırılır, yavaş yavaş. Yapma.
Arkadaşımda gördüm. Arkadaşımda görünce ben de heveslendim. Eşime söyledim alalım mı diye. O da gidelim alalım dedi. Boran'la iyi geçti. Kardeş gibi büyüdüler benim çocuklarımla. Ben de alayım, biz de alalım diye öyle dediler yani, biz de alalım. Onlar bana ben ben baktıkça onlar da söyledi. Biz de alalım diye.
Yavaş. Bora büyüdü, on sekiz yaşına geldi, reşit oldu. Ee, biz onun e, bunda, bu, bugünkü halinden sonra, bundan sonraki haline daha bir daha güzel bir zaman geçireceğine inanıyoruz. Allah izin verirse Bora'nın ömür boyu arkasındayız. İnşallah tam istediği gibi, tam düşündüğü gibi bir hayat sürmesini isteriz. Biz ona elimizden geldiği kadar bundan sonraki hayatında da daha güzel zamanlar geçirecek. İkinci çocuğu almamızdaki gayemiz de zaten bu çocuğumuzu da büyüttüğümüz için ondan öğrendiğimiz tecrübelerle ikinci çocuk almaya karar verdik. Bir çocuğu yetiştirmek, bir insanlığı yetiştirmek gibidir.